Hepinize iyi günler. Tekirdağ Karevli Köyü çiftçilerinden Hüseyin Pelen. Görmüş olduğunuz tarlamız geniş ve dar yapraklı ot ilacı olarak Aubaine kullanılmış bir alan. En büyük problemimiz karaçim olduğu için sadece o alanlarda denemeler kurduk. Değerli arkadaşlarımızla beraber firmanızın. Ve çok başarılı olduğunu gördük. Yani tanıdığımız, bildiğimiz olduğu için çok gönül rahatlığıyla arazimizde kullandık. Ve sonuçlarını elde ettiğimiz bir ürün. Ben bu ürünü bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Tarlalarının temiz ve otla mücadele etmeden kışı geçirmesini ve sonuçta bunun yansımalarının ürünün otla mücadele etmesine gerek kalmadan verimliliğini sağlamasını, paylaşmayacak toprağınızdaki ne suyu paylaşacak otla, ne gübreyi, ne ilacı, bu şekilde değerlendirerek bütün üretici arkadaşlara tavsiye ederim. Kullanılabilecek çok güzel bir ilaç. Bu arada yeni bir sezonumuzun bütün üretici arkadaşlara başarılı ve verimli bir şekilde geçirmesini, kazasız belasız ürünlerini toplamalarını arzu ederim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.